Evet arkadaşlar, ben Selina Yağmur. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır erkek tavlama <laughs> videosu çek çek dedim. Tabii öyle bir video çekmeyeceğim. Ablamı avluya bırakmıştım. Şimdi onu almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hafif kışkırtmalı bir video olacak. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yasaklar sonunda kalktı. Bu ilk gece gazlamamız. İnşallah e, kameranın görüntü kalitesi iyidir. Mikrofonun süngerini kaybetmişim. İnşallah sesim çatlama yapmıyordur. Bakalım ablamla eğlenebilecek miyiz? <laughs> Eğlenirsek yorumlara yazarsınız. iki üç video daha çekeriz ablamla. Şimdi alalım bakalım onu. Haydi dön abicim, dön abicim, dön abicim, dön abicim. Bir dönemedin ya. Arkadaşlar bu ne kalabalık yani gerçekten. Bu ne kalabalık. Yolun ortasına araba koyman, koyanlar mı dersin? Artık abinin koyduğu yere bak. Gerçekten <laughs> çok mantıklı hareketler. Üzerimizi açalım, yavaş gidiyor zaten. Abicim sen kapıyı çılak diye açarsın. Şimdi şuradan geçelim. Ablam beni nerede bekliyor bakalım. Bulalım. Hoppidikleri hiç sevmiyorum. Hoppidikten geçme yöntemi öğrendim. Ayağa kalkınca çok rahat geçiyor. <laughs> Haydi bakalım. Ablama ufak kışkırtma o zaman. Başlasın. Nerede bu şimdi? Bu kalabalıkta nasıl bulacağız? Ne yapacak? Bu buraya yanaşacak. Hop, herkes dörtlüleri yakmış. Abla neredesin? Heh, aha. Geldik. <laughs> Haydi bakalım. Beni mi bekledin? Beni beklemen gerekiyordu zaten. <laughs> Abla ne yapıyorsun artık? Ner misin? Kaskın altını bağlayalım da ben bağlamayı unutmuşum. <laughs> Hello, herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah ablamın sesi size gelir arkadaşlar. <laughs> Biz eğleneceğiz bugün.
A few moments later.
Hazır mısın? <laughs> Hadi oradan. Ne? Tamam. Azıcık gezelim sonra geçelim diyorum. <laughs> Azıcık gezelim sonra eve geçelim. <laughs> Bacaklarını sıkıyor şu an. <laughs> Hiç ses çıkmıyor. Aha, kuzu gezdirmeye çıkmışlar. Huhu. Hoş geldin Kurban Bayramı. Evet abla.
Ne? Vizörünü kapatamazsın, o zaman sesini duyamayız. <laughs> Arkadaşlar seni duymak istiyormuş. <laughs> Ne? Buradan senin yolun değil kardeşim. Pek hızlı geçti ama. Ablamın korktuğu hareket var, onu yapalım mı? <laughs> Hay Allah'ım ya. İyi misin? İyi olmayacaksın da nasıl olacaksın zaten? Kafamın, kafama, <laughs> kafama vurma kafama. Kafama vurma kafama. <laughs> Oo. Sesi inşallah duyuluyordur. <laughs> Of Allah'ım ya. Neyse, burada Allah'tan Yunuslar var. <laughs> Tamam da kafama çarptı. Çok sıcak değil mi?
Yapabilirim? Yap. Abi.
Neyse buradan yavaş yavaş gidelim. Eyvallah. Ne? Yetişelim mi? Gaza getiriyorsun ama. <laughs> Oğlum az bağırsana. <laughs> Oğlum az videoya konu çıksın en azından. <laughs> Böyle olur mu ya? Biz sen korkarsın diye oturtturduk arkamıza. <laughs> Oğlum az var ya, bu ne? Ne? Anlaşılmıyor. Ne diyorsun? Tamam. Bu iş bağırmıyor arkadaşlar bu şekilde. <laughs> Bu şekilde olmaz. Konu çıksın dedik, o da çıkmadı ya. Annemi bindirseydim keşke ya. <laughs> Sen çok rahatsın. Ne?
Kışkırtma olmuyor.
<laughs> Ne?
Alışkınım ben diyorum.
<laughs> Babama söyleyeceğim. Benim arkama binmiyorsun. Nereye biniyorsun? Nasıl alışkınsın oğlum ya? Bu kız nasıl alışkın arkadaşlar? Benim arkama çok binmiyor. Bilse de ben bu kadar hızlı gitmiyorum yani bindiği zaman. Ama ben uzun yola falan gelmişti. Belki ondandır. He? Anlamıyor. Bağır az bağır.
Videoda.
Ne?
Sen hiç konuşmuyorsun videoda.
E ben senin konuşmanı istiyorum. <laughs> Sen konuşacaktın bu videoda, sen çığlık atacaktın falan. Bize de konu çıkacaktı. Böyle olmaz ya. <laughs> Ellerini mi bıraktın sen? Çok rüzgar var ya. Yok çok vallahi. <laughs> Yavaş diyor ama inşallah duyuluyordur. Herkes bana sinirlenecek şimdi. <laughs> Kapatıyor şu an. <laughs>
Kalktı.
Ne oldu ya?
Gelen yüzüm kalktı.
<laughs> Mercedes kapışmak istiyor. Tabii ki şaka. Ama şu vizörünü açık konuşur musun?
Gözlerim açık zaten diyorum.
Yarım, yarım olunca duyulmuyor işte.
Ama nasıl açayım gözümü?
Sen ne oldu? Niye kafama vuruyorsun?
Ay kafam çok ağır. Kafam çok ağır.
Ne yapacaksın?
Buradan bir yerden dönelim.
Döneceğim zaten. Ya da seni Bigadiç'e götüreyim. <laughs> Bigadiç'e götüreyim. <laughs> Hayır. Bigadiç'e götüreyim.
Yavaş dön yavaş.
Çukur varmış. Çukur. Hayır. <laughs> Kafama vuruyor şu an. Çok fena rüzgar var gene. Çok fena rüzgar esiyor, esiyor, esiyor. Ablam hiç kışkırtmadı, kışkırmadı. Işıklarda da durmuyoruz. Az önce ayağımız kaldırıma giriyorduk bu arada. Şaka maka. Yandaki arabaya bakayım derken korktum. Ablamı korkutayım derken ben korktum.
Ne?
Eve dönelim.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu Audi tokatladı bize.
Keşke annemi alsaydım daha iyi olur.
Evet gerçekten ya. Annem zaten otuza giderken bağırıyor. Sen hiç, sen hiç eğlendirmedin bizi. <laughs> Beni ve takipçilerim.
Ben sana dedim annemle yap diye.
Seninle normal turlama oldu. Gazlamayı başka zaman yap. Ay işte kışkırtmayı başka zaman yapacağız. Ya bu bu çok fena gidiyor ya. Beni gaza getiriyor. Ne?
Ben yapıyorum. Görüyorsun değil mi?
Yok abla görmüyorum.
E neden bakıyorsun?
<laughs> Görmüyorum dedim ya. Ya bu Audi çok fena ya. Yok yok yetişemiyoruz bugün buna. Allah tebrik edeceğim durup. Abi çok hızlı kullanıyor. Helal olsun. Ama önüne <laughs> geçtik. Işıklarda veya değil. Önüne geçtik mi geçtik. Bak bak arkamdan geliyor, nasıl geliyor. Gel gel. Ablamdan malzeme çıkmadı, bari Audi ile kapışalım. Hadi gel hadi gel. Dönme ya dönme ya dönme ya dönme. <laughs> Ablamdan hiçbir şey çıkmadı ya. Sohbet konumuz da yoktu. Ablaya yazıklar olsun. Gerçekten abla. Ben senden ümitliydim. <laughs> Korkacağından ümitliydim. Ben korktum, ablam korkmadı. Ama gerçekten az önce aşırı korktum. Adama sinirlendik. Adama bakarken kendi hakimiyetimizi kaybediyorduk.
Ödüm koptu burada.
Bir şey söyleyeceğim. Ben az önce kaldırıma giriyordum, fark ettin mi?
Evet geri zekalı.
Şeyde T T M'nin çok korktum valla.
Evet. Ne yapıyorsun dedim. Manyak mı demedik manyak de.
<laughs> Ama yanlışlıkla oldu, bilerek olmadı. Adama sinir... Ana ben şunu takip ediyorum.
Ay Yağmur. Sola döneceksin.
R yirmi beş bebeğim.
Sana da.
Ne? R yirmi beş nereye gitti ya? Kaybettik yahu yahu.
Sana.
Ne? Ya R yirmi beş kaybettik senin yüzünden ya.
Senin yüzünden.
R yirmi beş kaybettik, R yirmi beşi.
Benzinle.
Benzinle mi girdi?
Evet.
Ben neden görmedim onu ya? <laughs> Hay Allah. Hay Allah ya. Azıcık daha gazlayalım sonra döneriz.
Ya nereden döneceksin ileriden? Buradan dönsene.
Siyel'in oradan döneriz. Döneyim mi?
Yani dön buradan.
Of aman abla, aman abla, aman abla.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Katletti. Kat... Kafanı niye bana dayıyorsun ya?
Öleceğim çünkü arkada.
<laughs> Kötülere bir şey olmaz, iyileri Allah korur. Şu ilerideki virajı yüz elli ile alacağım.
Aha aynen. Bak iki yüze geç. Geçemez.
<laughs> Ben de korkuyorum bu virajdan ya, merak etme. Ne?
Allah her yerim koptu. Öleceğim.
<laughs> Memnun musun benim motor kullanmamdan?
Hayır.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz her yer çok kalabalık. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah videoda ne? Kapanıştan yap.
Ne diyeceğim ya? Ben öldüm.
Abone abone <laughs> abone olun da.
<laughs> Abone olun.
<laughs> Bir programım ama
Yağmur kanalında. Selina diye biliyorsunuz tabii belki.
Selina Yağmur işte.
Selina Yağmur'un kanalına abone olun.
Abone olun, abone. <laughs>
Videoyu beğenmeyi
Videoyu beğensinler.
beğensinler.
Ablamla bir daha video istemiyorsanız.
Bilmiyorum ben.
<laughs> Nasıl istemiyorsun?
Hayır ya.
<laughs> İstiyor mu?
Ne ezberletiyorsun sen de?
İsmimi ezberletmiyorum. Sen ismimi söylüyorsun.
Hadi yürü artık.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün ablama pek kışkırtamadık. Zaten ablam yerine gerçekten ben korktum. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hadi incen mi?
İndiğimi de çekseydim.
İndiğini de çekeyim. Arkadaşlar ablam arkamdaydı. Sesi soluğu çıkmadı ama. <laughs> Gör, çok korktum ben.
Giriyorduk kaldırıma yalnız.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.